Selamun aleyküm canlar. Evet. Nisan yağmurları değil, Temmuz yağmurları diyoruz buna. Gününüz hayırlı, bereketli olsun inşallah. Adana'mıza şu anda yoğun bir şekilde yağmur yağmakta. Evet. Burası ara bir yol. Ara bir yol, aşağı doğru inen bir yol. Yağmur aşağı doğru gidiyor tabi. Yalnız çarşı içini düşünmek de istemiyorum. Çünkü orada şu anda yoğun bir yağmur mutlaka vardır. Baya mağdur olan insanlar vardır diye düşünüyorum. Hey maşallah, hey maşallah, bereketli olur inşallah. Yağmurdan dolayı şu anda insanlar tabii dışarı çıkamıyor.
Çok konuşuyorsun.
Gerizekalı mısın? Maşallah maşallah. Evet. Evet değerli canlar, kıyametin alametlerinden bir tanesi de mevsimlerin değişmesi. Yani yaz aylarında kışı, kış aylarında yazı yaşamaya başlıyoruz. Allah Allah Allah. Bu yağmur bereket, bereket getirir inşallah. Bereket. Evet. Yağmur bereket olur inşallah. Haftalardır böyle bir yağmur Adana'mıza yağmamıştı.
İnşallah bu yağmur çiftçinin de bereketlenmesine vesile olur. Mağdur olmalarına vesile olmaz inşallah. Evet, evet. Bugünkü videomuzu da inşallah burada noktalayalım. Allah'a emanet olunuz. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.